Hastalarımızın bize başvurma sebeplerinden bir tanesi de ayrık dişler. Ayrık dişler dediğimiz aslında daha dişlerin arasında bulunan doğal boşluklar. Bunun temel sebebi hastaların anne veya babadan büyük çeneyi bir diğerinden ise küçük dişleri almasıdır. Yani çene ile dişlerin boyutlarının birbirine uyumsuzluğudur. Bu durumlarda dişlerin arasında bazen sadece orta hatta dediğimiz iki büyük dişimizin arasında, bazen de bütün dişlerin arasında yaygın olarak boşluklar bulunabiliyor. Bunun için birçok tedavi yöntemimiz var. Bunlardan bir tanesi ortodontik tedavi ile bu boşlukların kapanması. Ama bazen hastalarımız tel takmak istemiyor. Sosyal çevresi, iş ortamı veya yaşından dolayı tel takmayı uygun görmüyor. Bu durumlarda da laminalarla veyahut da boşluklar çok büyük olduğunda kronlarla bu boşlukları kapatmamız mümkün. Tabii ki bunlar arasında en koruyucu olan dişe hiçbir müdahale yapılmadan ortodontik tedavi ile dişleri kapatmak en iyi yöntemlerden bir tanesi. Dediğim gibi daha kısa süreli bir tedavi istiyorsa hasta veya tel takmak istemiyorsa o zaman da lamina dediğimiz yaprak porselenlerle aradaki boşlukları kapatabiliyoruz.